Arkadaşlar merhaba, Kripto Teknik kanalına hoş geldiniz. Bitcoin'deki sert kan kaybı maalesef devam ediyor. Fiyatlamalar artık 20.000 doların da aşağısında seyretmeye maalesef diyorum başlamış durumda. Peki şimdi bundan sonra ne olacak? Buralar Bitcoin ve kripto paralar için, altcoin'ler için alım yeri mi yoksa 16.000 dolarlara doğru giden kanal Bitcoin tarafında açıldı diyebilir miyiz? Hangi seviyeler kritik? Piyasada hangi önemli gelişmeler var? Hepsine teker teker bakacağız. Altuğ, nasılsın, iyi misin?
İyiyim. Hemen açmaya başladın kanalları sen bakıyorum. Evet, tabii Fed açıklamasından sonra Jackson Hole toplantısında Fed Başkanı'nın açıklamalarından sonra bütün dünyada bir satış dalgası başladı.
Açıyoruz.
Yani sadece kriptoda değil, Amerikan borsaları düşüyor. Bugün özellikle Japonya tarafında, Asya tarafında çok büyük düşüşler vardı. Bitcoin şu an bir tık yeşillenmiş gözüküyor ama aslında dünyada hala satış dalgası devam ediyor. Amerikan borsaları yine bugün kırmızı açtı. Oldukça sert bir satış dalgası devam ediyor. Peki bu gerçekten bir anlamı var mı? Buradan bir alım fırsatı mı çıkacak yoksa bundan sonra böyle mi gidecek? Onu birazdan analizde konuşacağız.
O zaman direkt bodoslama konuya şuradan girelim. Bitcoin niye düşüyor? Haberimizi verelim. Ondan sonra diğer haberlerle devam edelim. Ondan sonra da fiyatlanma kısmına geçelim. Şimdi biliyorsunuz zaten geçtiğimiz gündem değerlendirmesinde, daha doğrusu Perşembe günkü canlı yayında konuştuk. Jackson Hole toplantısı sonrasında Powell bir açıklama yapacak. O açıklamaya ekstra dikkat etmek lazım diye Powell açıklamasını yaptı ve ortalık tam tabiriyle gerçekten karıştı. Tüm piyasaları aşağı yönlü Powell çakmış oldu. Tabii ki Bitcoin olarak ve kripto para ekosistemi olarak biz de kendi üzerimize düşen nasibi aldık. Peki Powell ne dedi de bütün piyasalar bu şekilde aşağı yönlü gitti? Şöyle biraz başlıkları vererek devam edelim. Şimdi Powell diyor ki 1. Fed'in diyor faiz arttırım politikası tavizsiz diyor devam edecek. Bu bir. 2. Nereye kadar devam edecek? Bunu da söylüyor. Enflasyon diyor bizim istediğimiz seviyeye inene kadar hiç kimse bizden diyor sıkılaşma konusunda bir yumuşama, taviz veya erteleme, gecikme beklemesin. Biz diyor bu adımları diyor önceden belirlediğimiz gibi diyor sert şekilde uygulamaya devam edeceğiz. Ondan sonra bir dip parantez açıyor. Diyor ki evet diyor bu yaptığımız hamlelerin diyor bazı diyor ekonomik açıdan diyor acı sonuçları olacak, acı reçeteleri olacak diyor. Biz bunun farkındayız ama diyor biz diyor bu hamleleri yapmazsak, biz diyor bu faizleri yükseltmezsek ortaya çıkacak diyor sonuçlar çok daha acı durumlar doğuracak. O daha da acı durumlar doğmaması için biz diyor bu faiz artımlarını devam etmek zorundayız. Tabii bu ne demek? Bu ciddi anlamda diğer piyasalardan çıkan paranın mevduatlara doğru tekrar kaymaya başlaması demek. Artan her faiz tabii ki yatırımcıları mevduat tarafına doğru yönlendiriyor. Yani önümüzdeki süreçte FED tarafında faiz artışları devam edecek. Bunu çok net söyleyebiliriz.
Evet, sen zaten bayağı bir özetledin. Bir daha ne olduğunu anlatmaya gerek yok. Ben kendi yorumumu katayım şurada. Bence birazcık geri vites yapacak. Bak bunu bu yayında söylüyorum.
Öyle esti gürledi şahin olarak ama bu cumadan itibaren yeni veriler gelmeye başlayacak. Daha sonrasında zaten Eylül toplantısına çok yaklaşmış olacağız. İşsizliğin artmasına rağmen, yani işsizliğe rağmen biz devam edeceğiz dedi. Katılmıyorum. İşsizlik artmaya başlarsa eğer öyle bir şey yapamaz. Bu sert arttıramaz. Keza Amerikan seçimleri yaklaşıyor. Ne kadar bu kadar şahin girmesine çok göz yumulacağına da zannetmiyorum. Bir noktada yumuşayıp şu an satın alınan o 0.75'in 0.50'ye evrilmesiyle piyasanın hala bence bir sürpriz yapma ihtimali var diye düşünüyorum. Ha tabii ki ben böyle olur diye buradan bulduğumu alıyorum anlamına gelmesin ama ben buradan hala piyasaya yönelik umudumu kaybetmedim. Bu sonbahara yönelik umudumu kaybetmedim. Tabii ki Fed'in böyle sadece sözlü olarak dünyadaki bütün piyasaları değiştirecek kadar güçlü olması, doları yükseltecek kadar güçlü olması şunu gösteriyor. Dünyada hani bir geyik var ya, dolar artık rezerv para gücünü kaybediyor. Çarpçurt ne kadar yalan olduğunu görüyoruz. Yani adam sadece Merkez Bankası Başkanı hiçbir şey yapmadan iki cümle kurarak bütün dünya ekonomileriyle değiştirebiliyorsa Amerika'nın gücü öyle kolay kolay kısa vadede gitmez. Doların gücü diyeyim daha doğrusu gidecek gibi gözükmüyor. Ben önümüzdeki dönemde hedeflerine gidene kadar faiz arttıracaklarına katılıyorum. Ama bu sıkılaşmanın böyle beklenilen gibi 0.75'ler, hadi onlar gelir belki birkaç tane de birler falan böyle çok aşırı sertleşecek vesaire o tarz bir şey olacağını zannetmiyorum. Tabii ki bu gidişat gösteriyor ki gerçek manada bir boğa için, kripto boğası için, hani all time high koşusu için falan 2022'yi hatta 2023'ü bence kapattığımızın resmidir. Bu da ayrı bir şey. Yani benim tabii ki demin yükseliş bekliyorum dediğim, yani Bitcoin'in 20 binden 30 bine gidip altcoin'lerin coşması bir yükseliştir.
Hı hı.
Ama bir boğa sezonu değildir. Bir boğa sezonu kısa vadede ben açıkçası beklemiyorum. Ama belli bir noktadan sonra aşırı satış yiyen her varlık, meşhur Warren Buffett'ın lafı gibi herkes satıyorken alanların etkisiyle yükselecektir. Ama bu fırsatı değerlendirenlerin çok aşırı gaza gelmemesini tavsiye edebilirim ben bu noktada. Ha ben aldım alacağımı zaten söyledim. Bitcoin düştüğünde almıştım. Şu an tekrar benim için alım seviyesine gelmedi. Yani son aldığımdan daha aşağıda değil hiçbir şey. O yüzden bir eklemelik bir durumum yok benim. Ama düşerse eklerim. Çünkü gerçekten de böyle bir 30 bin lira belki üzerine gidecek bir rahatlama dönemi. Kısa süreli. Çok uzun beklemiyorum. Birkaç ay belki, bir ay belki. Öyle bir dönemde satmak üzere pozisyonlarımı hala safları sıklaştırmayı da bekliyorum. Yani şu an için bence tabii ki dünyada risk faktörü çok yükseldi dolar bazında. Ama kriptoda da tamam sezonu kapattık, fırsatlar bitti anlamına gelmiyor diyelim. Haberlerle devam edelim o zaman, sonra fiyatlara girelim. Çünkü tam fiyata giriyordum.
Ben de oraya bir dip parantez ekleyeyim senin söylediklerine. Yani şimdi bunu hep söyledik yayınlarda ama bir kez daha yeri geldi madem tekrar edelim. Fed'in bu hamlelerinin muhakkak bir sınırı olacak. Çünkü arttırılan her faizin bir bedeli var.
Hem kişiler üzerinde hem şirketler üzerinde finansman maliyetini çok yukarıya taşıyorsunuz. Bana göre bunun kırılma noktası şu olacak. Artık ABD'de resesyon verileri iyice sertleşmeye başladığı zaman Fed'in bu şekilde faiz arttırabilmesi o kadar da kolay olmayacak. Bakacaklar, edecekler. Resesyon verileri sertleştiği zaman ister istemez bu süreci sonlandırmak zorunda kalacaklar. Biz tekrar bir parasal genişleme sürecine hep beraber gireceğiz diye düşünüyorum. Powell şu an yapması gereken açıklamaları yapıyor.
Bu arada ben de bu lafı şununla bitireyim. Bu konuyu şununla bitireyim. Kiyosaki yeni bir açıklama yaptı bununla alakalı. Bildiğiniz gibi böyle bu para alanında bir influencer'dır Kiyosaki. Zengin Baba Fakir Baba kitabıyla bayağı bilinen bir yazardır dünyada da. Diyor ki milyonlar tasfiye olacak, siz onlardan olmayın, şimdi zengin olma zamanı. Herkes satarken kaçarken Bitcoin, altın, gümüş alın. Herkes battığında siz buradan avantajlı çıkacaksınız diyor.
Kiyosaki tabii uzun zamandır aynı şeyi hep söylüyor. Yani o 2008 krizinde de zaten bu söylediklerini uygulayıp para kazanmış bir insan.
Evet ama böyle bir
Yani o kriz sürecinde bayağı bir şey alıyor.
şimdi değil ne zaman diyor ki bence de bir noktada haklı yani şu piyasada alım zamanıdır var yani alacaksın yeteri kadar, bugün alayım yarın zengin olayım değil. Bugün aldığını yarın değil belki bir sene sonra belki 2 sene sonra kat kat fazlasına satabileceğin fiyatlardayız şu anda. O yüzden ben de katılıyorum. Benim için önümüzdeki 2 yılda gelebilecek işte yeni bir sonraki boğa döngüsüyle gelebilecek yerleri düşündüğümde kriptosuz kalmak kriptolu kalmaya göre çok daha büyük bir risk bence.
Ben de aynı fikirdeyim. Yani son süreçte biz de yani tabii ki bu bizim kendi şahsi kararımız ama portföyümüzün çok ciddi bir kısmını kripto tarafına kaydırdık. Benim de beklentim bu seviyeler ve bundan daha aşağıda oluşabilecek seviyeler Bitcoin tarafında ve kripto paralar tarafında alım fırsatı olarak görüyorum. Peki Altuğ, var mı bir haberin?
Evet, o zaman bir tane günün bir de önemli haberini verelim.
Ben de haber vereceğim yoksa.
Bir onun üzerine 2 dakika konuşalım.
Tamam.
Ondan sonra da analize geçelim. Nedir bugünün önemli haberi? Avalanche'la ilgili bir FUD dalgası başladı. Ne ile başladı bu? Birazcık olayı anlatayım hemen. CryptoLeaks diye bir anonim site bir makale yayınladı böyle AVAX'a karşı. İçinde AVAX'la beraber çalıştığı iddia edilen Roche Friedman Hukuk Bürosu'nun kurucusunun işte biz AVAX'ta ortağız, onlardan para aldık, ondan para aldığımız için Solana'ya, Binance'a, ona buna herkese dava açtık. Bütün rakiplerini böyle etik olmayan hukuki yollarla taciz ettik ki AVAX daha rahat hareket etsin vesaire diye bazı şeyler yaptı. Hatta bunlara işte çok ciddi bir kısmını Avalanche'ın kurucu paralarından, foundation paralarından ciddi kısım verildiği iddia edildi. <laughs> Emin Hoca'nın kendisiyle alakalı böyle değişik değişik iddialar vardı. Tam bir böyle Avalanche öldürme, Avalanche FUD'lama postu yayınlandı. Aslında her parayla ilgili böyle bir anonim şey yayınlanıyor ama bu neden önemli oldu? Neden bu kadar değerlendi? Tuttu Binance CEO'su CZ bunu retweetledi.
Easy.
Dedi ki ya ateş olmayan yerden duman çıkmaz. Bak Binance'a da bir şeyler yapmışlar. Olur mu böyle, bu nedir falan dedi. Normal şartlarda CZ bunu retweetlemese büyük ihtimalle ya öyle bir FUD deyip geçilecekti.
Kızmış o. Sildi sonra da.
Ama öyle bir benzin attı ki ortaya, bir anda Avalanche aşağı çakıldı. Gerçekten böyle inanılmaz bir short dalgası vurdu Avalanche'ı. Ve sonra CZ tweet'i sildi. Avalanche düştüğüyle kaldı. Ben bunu şeye yoruyorum. Önce CZ açısından yorumlamak istiyorum. Bu avukatlık şirketi Binance'e işte sürekli Amerika'da dava açan, Amerika'da onu işte SEC'e şikayet eden falan bir şirket. CZ de burada bir açığı görüyor bence ve onun üzerinden madem siz bana böyle yapıyorsunuz, böyle bir ilişkileriniz de var biliniyor AVAX'ta, ben de sizi buradan vururum diye bir aba altından sopa gösterdi diye düşünüyorum. Sonra sildi, pardon mardona getirecek büyük ihtimalle ama bence mesajını verdi.
Allah aba altından mı gösterdi? Açıktan açıktan açık mı gösterdi bilmiyorum. Bence açıktan açıktan yani bu aba altından ziyade tweet attı yani.
Yani tabii yani bu siz bana oynuyorsunuz, ben de size oynarım gerektiğinde mesajıydı bence o.
Şeyi yaptı. Ben de size bir <unintelligible> şaşırtırım dedi yani.
Tam olarak öyle oldu.
İşte ondan aynen.
Tabii Avalanche tarafından karşı cevap geldi. Emin Hoca bunlar komplo teorisi ne alakası var kardeşim, hiç öyle bir şey yok diye açıklamada bulundu. Keza burada şey suçlanıyor. Bu operasyonun arkasında ICP, yani ICP kripto parasının ve onun yönetiminin bu Crypto Leaks'i fonladığı, sırf Avalanche'da böyle bir FUD yapsın diye fonladığı yönünde bazı şeyler var. Orada bir kavga sürüyor. Bakalım daha takip edeceğiz. Tabii ki arada böyle akla mantığa pek uymayan şeyler var. Yani çok fazla iddia var. O kadar çok iddia var ki arada bazıları gerçekten komplo teorisi kıvamında. Bazılarında ben büyük ihtimalle ateş olmayan yerden duman çıkmaz diye düşünüyorum. Ha bu kadar FUDlanacak bir şey var mıydı? Yoktu. Ama dediğim gibi CZ öyle bir nokta giriş yaptı ki buna. Ben önümüzdeki dönemde büyük ihtimalle Solana'nın, FTX'in de bu kavgaya, ya bu muhabbette direkt veya dolaylı olarak bir şeyler söyleyeceğini düşünüyorum. Ha buradan Avalanche'a kalıcı bir zarar gelir mi zannetmiyorum. Ya tabii kısa vadeli etkiliyor. Kriptoda bu tür haberler çok etkiliyor. Uzun vadesini çok etkileyeceğini zannetmiyorum. Ama burada daha çok kavga çıkar, çok daha fiyat hareketi olur. Çünkü o ICP'ye sallayacak, FTX'çiler gelecek, kardeş sen bize niye dava açıyorsun diyecek bilmem ne. Orada mevzu büyüyecek gibi gözüküyor. Kriptonun da böyle bir en üst kademeden mahalle kavgası sürüyor. Twitter'dan takip edebilirsiniz. Herkes bir şey söylüyor şu anda. Oldukça karışık ortalık.
Evet, yani şimdi önemli suçlamalar var tabii baktığın zaman yani hani böyle tek tek celsede kapatılacak bir şey değil ama tabii biz kripto para ekosistemi olarak yıllardır neler yaşadık, ne rezillikler yaşandı, ne rezillikler unutuldu gitti.
Hı hı.
Ben de kalıcı olarak bir şey bırakacağını sanmıyorum. Tabii daha da derinleşmezse yani bunu böyle ikinci roundu olur, daha farklı şeyler ortaya çıkartılır, iyice ortalık.
Hı hı.
Ha, tamam var yani çok önemli şeyler var. Şimdi şeylerin içerisinde şimdi çok doğruysa çok etik dışı bir durum var. Yani Bunun kimse etik olduğunu savunamaz.
Aslında yasa dışı değil ama etik dışı olan şeyler var.
Yapılan şey. Yasa demiyorum. Etik dışı. Yani etik olmayan şeyler var.
Evet.
Yani yasa dışı mı, yasal mı bilmiyorum. Hukukçu değilim.
Hı.
Ama bakıldığı zaman ekosistemin içerisinden birisi. Ekosistemin içerisinden birisi olmasına gerek yok. Ya sokaktan geçen bir adama da ben söylesem ya böyle bir proje var. <chuckles> Şeylerin ayağını kaydırmak için böyle hukuk bürolarıyla falan böyle alengirli işlere giriyor falan desem.
O şey çok ilginç bak.
Ya öyle iş mi olur falan filan der. Yani şimdi etik dışı bir iş bu.
O ses kayıtları alınan hukuk bürosu var ya, onun sahibi de açıklama yaptı.
Hukuk şeyini bilmiyorum. Açıklama yaptı sonra.
Bana içirdiler, sarhoş ettiler beni.
Evet.
Sonra konuşturdular, böyle videolarla oynadılar diyor.
Ya
İnsan ondan da kıllanıyor.
iyice iyice böyle Müge Anlı mı?
İçip içip doğruyu mu söylettiler acaba? Yoksa içip içip attı mı? Hani insanlar farklıdır. Kimi içer içer coşar, kimi içince doğruyu söyler.
Abi insanlar yok, insanlar genelde içip içip doğruyu söyler Altuğ, böyle içip içip. Sen hiç içip içip olmadık şeyler konuştuğunu hatırlıyor musun?
Yok ama var öyle insanlar da yani gene de ne bileyim günahını almıyor şimdi adamın da o Amerikalı hukukçulara çok şey empati yapamıyorum.
Yani yalan şeyler hani. Ama yani şeye döndü abi olay. Müge Anlı programına döndü. Yok içip içip bana bilmem ne yaptılar, şöyle yaptılar, onu yaptılar, bunu yaptılar. Saçma sapan muhabbetler falan yani hiç böyle aynen yani bir yazılım ekosisteminin içerisindeki tarafların ağırlığına yakışmayacak komik komik şeyler yaşanıyor.
Evet, o biraz komik oldu. Evet.
Neyse yani hani bu da kripto para ekosisteminin rengidir. Ayı piyasası olduğu için genelde bu tarz şeyler böyle tabii çok fazla gündeme geliyor.
Kavgalar, gürültüler.
Bakalım yani önümüzdeki roundlarda ne olacak?
Kripto kaosu sever diyorum ben ya. Bitmez yani. O onunla kavga eder, bu bununla kavga eder.
Evet, evet, güzeldir.
Bakmayın çok büyük bir ekosistem gibi olsak da artık hani piyasadaki oyuncu sayısı belli.
Olsun. Olsun olsun. Kavga da iyidir.
Herkes birbirine sallar. Böyledir yani kripto.
<chuckles> Olsun.
Evet.
Kavga da iyidir. En azından bize biraz malzeme çıkmış oluyor. En son olarak şu haberi de verelim. Ondan sonra fiyatlama kısmına geçelim. Şimdi bir FUD dalgası yayılmıştı. Ne ile alakalı? Mt. Gox'la alakalı 140.000 Bitcoin dağıtılacak.
Hmm.
Bu dağıtılan 140.000 Bitcoin de alıcıları tarafından büyük oranda satılacağı için Bitcoin fiyatı sert aşağı yönlü çakılacak. Onunla beraber de Bitcoin tarafında gerçekten bir satış dalgasının bir miktar geldiğini gördük. Ama bu haber yalanlandı. Yani bu 140.000 Bitcoin'in dağıtılmasıyla alakalı şu an teknik bir altyapının zaten hali hazırda hazırlanmadığını, hani böyle çok kısa bir süre zarfı içerisinde bu 140.000 Bitcoin'in dağıtılmayacağıyla alakalı bir açıklamada gelmiş oldu diyelim. Fiyatlanma kısmına geçelim. Daha doğrusu geçmeden evvel çok ufak bir duyuru yapalım.
Evet. Önemli.
Şimdi biz Altuğ ile beraber yaklaşık kaç yıldır, 2017, 2020, yani 5 yılı aşkın bir süredir burada kripto teknik çatısı altında yayınlar yapıyoruz. Şimdi bizim eski takipçilerimiz bilir. Yeni takipçiler de artık iyi gözlemlemişlerdir. Konu dışına çok çıkıyoruz. Yani kripto paraları konuşurken birden Seda Sayan'ın son evliliğini konuşurken kendimizi burada bulabiliyoruz. O yüzden bununla alakalı Altuğ ile beraber farklı konsepte gündelik tartışmalı konuları kendimizi mesele edindiğimiz, orada tartıştığımız, ettiğimiz, konuştuğumuz Bir YouTube kanalı açtık. Bu YouTube kanalının da ilk videosunu yükledik. İlk videonun konusu da parasız adam gereksiz adam mıdır? Parasız adamı bir tek annesi mi sever? O kanalın aşağıya linkini bırakıyoruz. Lütfen o kanala abone olun. Videoları izleyin. Hatta siz bunu izlerken ikinci bölümün teaser'ı da oraya yüklenmiş olacak. Her cuma 19'da oraya bir bölüm yüklenecek. Ve bizi yönlendirin. Yani hangi konularla alakalı içerik istersiniz? Biz bir kısa zaten yol haritamızı hazırladık ama sizden gelecek yönlendirmelere tabii ki açığız. Ve fikirlerinizi muhakkak o kanalın, yani o kanalın adı da Bir Dakika Şimdi diye koyduk. Bir Dakika Şimdi'deki videoların aşağısına muhakkak yazın. Ben videoyu bu açıklama kısmına bırakacağım aşağıya.
Evet, bir dakika şimdiye bence abone olmayan kalmasın. Hani burada bazen çok kaçırıp da kendimizi durdurduğumuz geyikleri oraya sakladık, orada yapıyoruz. Kesinlikle abone olmanızı öneriyorum. Evet, Bitcoin'e geçeyim Oytun ufaktan.
Evet. Evet Altuğ, yavaştan geçelim. Fiyatlanmaları konuşalım artık.
Evet, Bitcoin an itibariyle 20.270-20.300 dolar arası gidip geliyor. Sonunda 3 günden sonra bir yeşil yaktı. Yani tabii ki bir yeşil yakması önemli ama çok ciddi anlam ifade etmiyor. Bütün dünya piyasaları aşağı giderken demin söyledim işte Japonlar satıyor, Amerikalı satıyor, herkes satıyor, Bitcoin <laughs> yükseliyor. Bu birazcık dip arayışında böyle biraz kademe oluşturma çabası olarak görüyorum. Neyin kademesi? Bitcoin'in 20.000 dolar üzerinde tutunma kademesi bu. Eğer burada bir tabii ki günlük kapatma yapabilirsek ve tabii ki işte bu hafta gelecek olan ABD verileri de benim beklediğim gibi gelirse biz buradan tekrar bir 22.000 dolarlara, oralara artık böyle bir 50 günlük ortalamanın, 20 günlük ortalamanın üzerine doğru bir hareket bekleyebiliriz. Ama ben burada çok temkinli yaklaşıyorum şahsen. Yayının bir noktasında da söyledim. Benim için burası alım yeri olamaz. Yani bir önceki aldığım yer aşağıda 19.000 18.000 arasıydı. Fiyatlar oraya kadar geri çekilmediği için bir ekleme yapma durumum yok. Buradan alır mıyım? Hiç almamış olsam denenebilir ama riskli. Gerçekten de FED söylediği kadar şahin olursa, ben hala inanmıyorum ama gerçekten majör bir faiz arttırma bir şey yaparsa ona göre piyasa etkilenebilir. Ha bir de şöyle bir şey var. Tabii FED zaten söylediği fiyatlanmış da olabilir. Ki bu da bir ihtimal. Tamam, FED konuştu konuştu, öyle oldu böyle oldu. Bitcoin 23 bin dolarlardaydı, 21'e düştü, 19'a düştü. Artık tamam fiyatlamayı yaptıysak, satan sattıysa önümüzdeki kademeler açık olma ihtimali de yüksek. Şahsen ben birazcık artık tekrar bir 21 bin doların üzerine atıp atmayacağını takip edeceğim. Eğer baktım atıyor, ortalamanın üzerine bir kapanış yapacak gibi ise oradan acımam, atlarım trene değil günlük al sat için. Çünkü ben eğer her şey beklediğim gibi giderse diyeyim, biraz çok olumlu bir tablo çizersem, yani eğer burada işte veriler olumlu gelir, FED 0.50 yapar vesaire, böyle her şey tak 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 diye oturursa biz Eylül ayında 30 bin doları görmemiz lazım. Bu tabii ki en iyi ihtimalden konuşuyorum. Ama ben buna göre pozisyonumu alırım. Baktım gidiyor, stopumuzu oluruz, çıkarız, o ayrı bir şey ama şimdilik Tekrar bir 20 günlük ortalamayı, 50 günlük ortalamayı zorlayan ve kıran bir Bitcoin gördüğüm anda atlamaya hazır. Aportta bekliyorum ben. Umarız ki oraya gider. Ha tabii ki bu bugünkü satış dalgası yarın da derinleşirse ABD'de, Japonya'da, orada burada Bitcoin tekrar tutunamaz ve biz dip seviyemiz olan 18.000 doları maalesef deneyebiliriz. Ha, alım yeri midir? Ben 18.000 dolarda tekrar alırım. Bir kademe daha alırım. Zaten bir önceki alım yerim işte dediğim gibi o seviyelere, bir yerlere yakındır. Oralarda hafif hafif almaya tekrar başlarım. Sen yayının başında 16 dedin. Ben şimdilik 16'yı çok yakın ihtimal olarak görmüyorum. Evet öyle.
Nerede? Aport'ta mı bekliyorsun Altuğ?
Aynen, aportta bekliyorum ben, böyle mumu gördüğüm anda yapıştıracağım. Öyle söyleyeyim.
Ama ben kuleden bekliyorum. Aportta sen daha çok beklersin. Kalkış sıran 140.
Ne diyorsun ya? Hadi. Allah Allah bak.
<laughs> Sen daha aportta çok beklersin.
Hadi yap, analiz yap goy goy yapacağını.
Evet. Şimdi ya çok analiz yapmalık bir durum yok. Bitcoin tarafında çok açık ve net söyleyeyim. Yani Bitcoin tarafında artık 20 bin dolarların aşağısında fiyatlanma geldi. Teknik olarak görünüm iyi değil. 22.500'lerin üzerine çıkmadığı sürece de Bitcoin tarafında kimse bir şey beklemesin. Çok açık ve net söyleyeyim yani. Ben orta ve uzun vadede yükseliş bekliyorum ama şu piyasa şu an yükselişi teknik olarak müsaade eden bir piyasa değil. 20 bin doları şu an Bitcoin yukarısında kalıcı olamıyor. O yüzden 22.500'ün üzerine çıkmadığı sürece bu Bitcoin 18.900'lere gider. Yani benim beklentim o yönde. İlk önce bir 20.000 üzerinde bir kalıcılık görmek lazım tabii. Orada bile çok zorlanıyor. Şu an bir satış dalgası var Bitcoin tarafında. Ama şunu söyleyeyim yani hep ben kendim de öncesinden yani 19.000 dolar, 19-20 bin dolar bareminde hep alım yaptığım için şu piyasa benim için alım piyasası değil. Ben zaten alacaklarımı aldım ama sıfırdan yeni bir alım yapmak isteyen birileri varsa çok da doğru bir piyasa yani bakıldığı zaman hiçbir şey yoksa daha kripto paralara hiç giriş yapmadıysanız full nakitteyseniz artık buradan bir giriş yapmanız gerekiyor diye düşünüyorum. 20 bin dolar baremleri iyidir ama 22.500'ün üzerine çıkılmadığı sürece de ben piyasanın şu an tadının geleceğini düşünmüyorum. Bir miktar daha böyle çalkalanan piyasayla karşı karşıya kalacağız diye düşünüyorum. Perşembe günkü yayında inşallah teknik seviyeler şöyle en azından bir kırılmış olur. Aşağı veya yukarı yönlü net bir şekilde daha detaylı şeyler konuşuruz. Evet Altuğ, yavaş yavaş o zaman müsaade isteyelim. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, kanalımıza abone olmayı ve fikirlerinizi yorum olarak aşağıda belirtmeyi lütfen ihmal etmeyin. Diğer programlarda görüşmek üzere bu arkadaşlar.
Biz tabii ki Twitter'dan, Telegram'dan takip etmeyi unutmayın. Bir dakika şimdi takip etmeyi unutmayın. Sıradaki videolarda görüşmek üzere.
Görüşürüz.